Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rainbow 4 oynuyoruz.
Red Ball 4 oynuyoruz. Arkadaşlar, çok istediğiniz yapıyoruz.
Evet, Red Ball 4.
Bayağı unutulan oyunları serimizin ikinci bölümü.
Evet.
Lan nereye gidiyor?
Şeyden V'ye bas. V S'ye bas. S'ye basarsan gider.
Tamam. Gitmiyor. V W W zıplıyorsa.
Zıp. He.
Aa, arkadaşlar unuttuk bir an oyunu da.
Şuna basarsan zıplar.
Ha, tamam, hemen bas. Anam. Dur kardeşler. Ay değdi değil mi?
S'ye bas, S'ye bas.
Anam anam unuttu. Anam gitti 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 gitti.
S'ye basarsan yan gider.
Gitti. A gidiyor.
S'ye bas. <laughs>
<laughs> Çocuklar dalga geçiyor bu Sezai bizle. Tamam mı?
Red Bull 4.
Burada boom yapıyoruz. Kaçıyor.
Oo, lan atlayayım. Aa, oraya bas, oraya bas.
Anam niye gidiyorsun? Sinir oldu.
Fatih'te de var bu oyun.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Fatih'te de var bu oyun.
Arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs>
Fatih'te de var Ayaz.
Evet, tamam sus lan adamı. Fatih kanalı ne lan?
Fatih'i de çekelim diğerdeki videoda.
Tamam. Fatih'in kanalına gelmesini istiyorsanız beğenileri 100 beğeni istiyoruz sizden.
Evet arkadaşlar, eğer bayağı çok iyi bir abone gelirse belki Fatih'in videosunda geliriz belki.
O ne? Evet.
Evet.
Hatta Sezai'nin şeyi gelir. Ev turu.
Ya, ev turu olmasın.
Oğlum
Sizin ev turu olsun.
bizim eve gelirseniz ama. Bir dahaki bölümde çok beğeni atarsanız
Belki hayır, ev turu gelmesin. Böyle oyun turları gelsin. Ben oyun turları yapıyorum.
ay sus lan.
Futbol turları da olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar futbol oynayacağız.
Futbol da yükledim. Futbol da yükledim ben.
Ananı arkadaşlar çok saçma bir şekilde öldük. Ama iyi ki premiumumuz var.
Arkadaşlar ben bilgisayardan Roblox oynayamıyorum çünkü Proton VPN oluyor ama VPN'de sıkıntı var.
VPN oldu.
VPN olmuyor yani.
Evet olmuyor anam.
<laughs>
Oldu ya. Abicim tamam abicim ya.
Taşı gitti.
Lan nasıl? Ah tamam.
Bak.
Arkadaşlar şimdi buna bilmeyenler için şöyle taşı ittiriyorsunuz, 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 ittiriyorsunuz. Sonra bas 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 bas.
Sonra böyle geliyorsunuz.
Şöyle geliyor, kaçıyor.
Evet arkadaşlar, üste çıkıyoruz. Hadi helal. Evet arkadaşlar, şimdi kötü şeyle yeneceğiz şimdi bunu.
Ana arkadaşlar yapamadık. Şu yıldızımızı alalım.
Hadi. Ya vur hadi be.
Arkadaşlar onu alacağız. Şunu bir kere şunu yenelim.
Hadi zıpla üstüne.
Anam.
Evet. Ham diye yedik. Hadi şimdi yapacağız.
Hoppa!
Zıpla.
Hoppa hoppa bir daha.
Hoppala atladık.
Arkadaşlar gelmiyor. Oyun bozuldu.
Rekle yan biz reklam.
Anam! Anam arkadaşlar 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 öldüm arkadaşlar.
Bu turu yaptıktan sonra da sonlandıracağım. Sonlandırayım mı?
Şimdi sonlandır da başka video çekelim.
Evet arkadaşlar. Umarım beğenmeyi unutmayın.
Ay, umarım beğenmişsinizdir.
Sizler izledi. <laughs>
Umarım beğenmişsinizdir diye video gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden 30 beğeni bekliyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.